Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet Kaya. Fakülte Analizleri serimizde Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi tus analiziyle karşınızdayım. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak Hacettepe Üniversitesi mezunlarının TUS'taki başarısını, TUS'taki analizleri üzerinde duracağız. Daha sonra ise Hacettepe Üniversitesi'ndeki uzmanlık alanlarının, yani hastaneye bağlı olan anestezi, dahiliye, pediatri gibi Hacettepe'nin kendi açtığı, asistan aldığı uzmanlık alanlarının analizleriyle alakalı verileri sunacağız arkadaşlar sizlerle. Öncelikli olarak mezunların başarısına bakacak olursak, ilk başta ÖSYM'nin yayınladığı tus değerlendirme raporları var ve bu raporlara göre en son yayınladığı tus iki bin yirmi bir Eylül e, sınavında yayınladı arkadaşlar ve bu sınav sonuçlarına göre bakacak olursak tus iki bin yirmi bir Eylül Hacettepe Üniversitesi'nden toplam sınava giren altı yüz yirmi altı aday vardı ve bu altı yüz yirmi altı adayın ortalama klinik puanının elli altı puan olduğunu görüyoruz ve elli altı puanla da e, tüm üniversiteler arasında Hacettepe Üniversitesi üçüncü sırada yer alıyor. Bir de Cerrahpaşa elli dokuz nokta üçte, ikinci sırada Koç elli yedi nokta bir'de ve üçüncü sırada Hacettepe'yi elli altı puanla görüyoruz arkadaşlar. Diğer üniversiteleri de yine tablomuzdan görebilirsiniz. Sıralamalardaki yerini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Peki klinik puana göre baktık. Peki temel puana göre değerlendirecek olursak yine iki bin yirmi bir Eylül sınavında klinik temel puana göre baktığımızda yine sınava giren aday sayısı altı yüz yirmi altı Hacettepe Tıp'ta, e, temel puan ortalaması Hacettepe Tıp mezunu olan bu altı yüz yirmi altı kişinin temel puan ortalaması ise elli beş virgül dokuz ve başarı sırası ise yine bu ortalama temel puana göre e, başarı sırası üçüncü sırada yer alıyor. Yani klinik puanda olduğu gibi temel puanda da Hacettepe Tıp mezunları üçüncü sırada yer aldığını görüyoruz. Peki diğer değerlere bakacak olursak, yani ortalama, klinik puan veya temel puan dışında acaba yerleşme sıklığı nedir? Yani bir ortalama puan alıyorlar, buna göre üçüncü sıradalar. Peki Hacettepe mezunlarının ne kadarı TUS'ta bir bölüme yerleşiyor? Buna baktığımızda yine iki bin yirmi bir Eylül sınavı analizlerinde toplam altı yüz yirmi altı adayın girdiğinden bahsetmiştik sınava. Bu altı yüz yirmi altı adayın ne kadar yerleşti iki bin yirmi bir Eylül sınavında? Toplam iki yüz on adayın yerleştiğini görüyoruz. Yani altı yüz yirmi altı adaydan iki yüz onu yerleşme sıklığının yüzde otuz bir virgül dokuz olduğunu görüyoruz. Yani Hacettepe tıp mezunlarının yaklaşık üçte biri TUS'ta yerleştiğini görüyoruz. Yani bazen Hacettepe Tıp Türkiye'nin en iyi tıp fakültelerinden birisi ve hepsi uzmanlık sınavında yerleşiyordur gibi bir düşünce ortaya çıkabiliyor. Ama bu şekilde değil. Bir sınavdaki yerleşme sıklığı yaklaşık üçte bir civarlarında. Tabii kümülatif olarak daha sonraki sınavlarla da bir devredeki yerleşenlerin sıklığı daha yukarılara çıkıyordur. Ama yani ilk girdiğiniz sınavda yerleşir misiniz? Durum bu şekilde arkadaşlar. Hacettepe Tıp'la alakalı yani illa mezunu Hacettepe Tıp mezunuyum diye rahatlıkla yerleşirim diye düşünmeyin ve iyi bir tus çalışma süreci geçirmeniz gerekiyor. Tabii bu yüzde otuz bir nokta dokuzda diğer üniversitelere göre sıralaması kaçtır diye baktığımızda on birinci sırada yer alıyor. Yani ortalama puanda hem temelde hem klinikte üçüncü sıradayken yerleşme sıklığında on birinci sıraya kadar gerilediğini görüyoruz. Niye geriliyor? Muhtemelen yani puanı daha yüksek alsalar bile Hacettepe Tıp mezunları yerleşmede biraz daha istedikleri bölümü kazanabilmek için diğer sınavları düşünüyorlar. Yani biraz da hedefleri muhtemelen daha yüksek. O nedenle de e, sonraki sınavları denediklerinden dolayı yerleşme sıklığı diğer fakültelere göre biraz daha geride olduğunu görüyoruz. Yani biraz daha diğer fakültelere göre daha yüksekten uçuyorlar veya daha yüksek bölümleri istiyorlar diye de değerlendirebiliriz arkadaşlar. Ama sonuçta düşündükleri bölümü de ilk sınavda kazanamadıklarını görüyoruz. Peki Hacettepe Tıp mezunlarıyla alakalı analizlerimiz bu şekilde. Peki Hacettepe Tıp'ın açtığı uzmanlık alanları, aldığı asistanlarla alakalı e, analizlerimiz nelerdir? tus sonuçları nelerdir? Yani TUS'a giren bir hekim arkadaş Hacettepe Tıp tercih etmek istiyorsa, Hacettepe Tıp'ın bölümlerini tercih etmek istiyorsa bununla alakalı değerlendirmeler nelerdir? Şimdi öncelikli olarak iki bin yirmi iki Eylül sınavında bu sefer analizimizi yaptık. Yani son sınav olan iki bin yirmi iki Eylül sınavı ve bu sınavdaki sonuçlara baktığımızda tüm kurumları biz ortalama taban puana göre sıraladık. Yani Hacettepe'nin de aldığı toplam otuz beş dalda arkadaşlar e, asistan almış ve bu otuz beş dalda toplam yüz kırk bir kontenjanla asistan almış. Peki bu otuz beş dalın, yani bu anestezi olabilir, dahiliye olabilir, pediatri olabilir, toplam kırk bir tane uzmanlık alanı var. Bu kırk bir uzmanlık alanının otuz beşinde kontenjan açtığını görüyoruz. Peki bu otuz beş uzmanlık alanının Hacettepe'nin açtığı ortalama taban puanı nedir? altmış üç virgül altı olduğunu görüyoruz ve altmış üç virgül altı ile Hacettepe kaçıncı sırada? onuncu sırada olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Diğer kurumlara göre birinci sırada Koç olduğunu, ikinci sırada Kartal Koşuyolu, üçüncü sırada ise Ege'nin geldiğini görüyoruz. dörtte Gazi, beşte de Erenköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Eğitim Araştırma Hastanesi yer alıyor.
Peki diğer kurumlara baktığımızda yine tablodan merak ettiğiniz kurumları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde yavaş yavaş ilerliyorum. İlk yüz kuruma baktığımızda mesela yetmiş sekizde Balıkesir olduğunu görüyoruz. seksen dokuzda İstanbul Haseki olduğunu görüyoruz. doksan dokuzda Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi olduğunu görüyoruz. Peki diğer bir analizimize bakacak olursak Hacettepe Üniversitesi yine iki bin yirmi iki Eylül sınavı üzerinden bir analiz yaptığımızda her bir bölümü açtı. otuz beş uzmanlık dalında kontenjan açtı ve taban puanı oluştu. Bunun ortalamasına göre onuncu sırada dedik. Peki her bir bölüm kaçıncı sırada, başarı sıralaması olarak kaçıncı sırada yer alıyordu? Buna göre baktığımızda en yük-, en yüksek başarı sırasından en düşüğe doğru bölümleri sıraladık. Ve en yüksekten alan, yani birinci sıradan alan iki tane bölüm var. Neler bunlar? Anatomi ve tıbbi patoloji kendi içinde, yani anatomi ile alakalı kontenjan açan tüm kurumlar arasında Hacettepe Tıp Anatomi birinci sırada yer alıyor arkadaşlar. Yine patolojide de birinci sırada yer aldığını görüyoruz. Bunun dışında nükleer tıpta ve radyolojide ikinci sırada, çocuk psikiyatrisi ve genetikte üçüncü sırada olduğunu görüyoruz. Çocuk sağlığı ve hastalıkları, histoloji, nöroloji ve ortopedide ise dördüncü sırada olduğunu görüyoruz arkadaşlar Hacettepe'nin. Bunun dışında psikiyatride ve farmakolojide yine dördüncü sırada Hacettepe Tıp, iç hastalıklarında beşinci sırada, kadın doğumda beşinci, plastik cerrahide yine beşinci sırada yer alıyor. Birçok bölüm bağlamında ilk onda yer aldığını görüyoruz. De, dermatoloji en yüksek taban puanlı bölüm kırk bir uzmanlık alanı içinde Hacettepe dermatolojide altıncı sırada, yani tüm dermatolojiler içinde diğer kurumlarda altıncı sırada yer alıyor. Bununla beraber baktığımızda enfeksiyon hastalıkları, fizyoloji ve kardiyolojide yedinci sırada yer alıyor. Hacettepe kalp damar cerrahisinde ise sekizinci sırada yer alıyor arkadaşlar. İlk onda yer aldığı diğer iki branş ise göğüs hastalıkları ve üroloji. Bundan sonraki branşlarda artık ilk ondan daha gerilerde yer alıyor. Yani normalde biz Hacettepe'yi ilk üçte beşte en kötü ilk onda bekleriz ama ilk onun gerisine çok fazla düşmesini beklemeyiz. Ama ilk ondan geriye düşen bazı branşlarda var. Hangileri bunlar? F T R'de on dördüncü olduğunu görüyoruz. Beyin ve sinir cerrahisinde on sekizinci, mikrobiyoloji on dokuz, adli tıp yirmi bir, aile hekimliğinde yirmi üçüncü sırada, halk sağlığı yirmi yedi, çocuk cerrahisinde ve tıbbi biyokimyada ise otuz birinci sırada yer alıyor arkadaşlar.
Artık biraz daha gerilerde olduğunu, kırk ve altında olan bölümlere baktığımızda göğüs cerrahisinde arkadaşlar kurumlar arasında kırkıncı sıraya kadar geriliyor Hacettepe. Anestezide kırk üçüncü sırada olduğunu görüyoruz. Göz hastalıkları kırk dokuz, genel cerrahi elli yedi ve acil tıpta ise seksen yedi gibi çok gerilerde olduğunu görüyoruz. Yani Hacettepe'nin açtığı, kontenjan açtığı uzmanlık alanlarındaki sıralamalarda bu şekilde. Hem Hacettepe Tıp mezunu arkadaşlar hem de Hacettepe Tıp'ı uzmanlık dalı olarak TUS'ta tercih etmeyi düşünecek arkadaşlar için oldukça faydalı analizler olduğunu düşünüyorum. Evet, genel olarak Hacettepe Tıp mezunlarının TUS'taki başarısı ve Hacettepe Tıp Ünivers- Tıp, Tıp Fakültesi Hastanesi'nin aldığı uzmanlık dallarıyla alakalı sıralamasını sizler için ifade ettim. Hepinize TUS sürecinde başarılar diliyorum.